Devam ediyorum. Ha şöyle izlemediğim, arada sırada yazdığınız şeyler var ve benim merak ettiğim şeyler de var. Geçen gün e, online derse kaç kişi giriyor burada bilmiyorum, bayağı kişi giriyordur. <laughs> Gerçekten online derslerin, online eğitimin ne şekilde yapıldığını ve orada ne muhabbetler döndüğünü açıkçası çok merak ediyorum. Çünkü benim dönemimde olsaydı bu e, ağır makara geçerdim. <laughs> Öyle düşünüyorum. O yüzden böyle birkaç video de geldi sildim kapattım video gitti ama olsun belki bulurum ama şu an canım yandı kardeşim nereden bulacağım yine iki tane video vardı birini kapattım neyse bir tane yollasanıza bana şu duruyor <laughs> abi yani burada o kadar çok hataya gafa müsait bir ortam ki Nasıl o öğretmenler organize ediyor bilemiyorum. Separate the boys after they started fighting during the basketball game. Okay. Have you got any questions? One, two, three, four, five. Do you need more explanation? Ya yok ama anasını amıyan. <laughs> hey hey hey. Hey hey hey. Sen ne alaka şimdi çıktın oh. ya? Hey, seni <laughs> duyabiliyorum. Hey hey. hey. Okay. Have you got any questions? One, two, three, four, five. Do you need more explanation? Ya yok ama anlasın ama ya. <laughs> hey hey hey. Seni duyabiliyorum. Hadi sivilcokunu Arkadaşlar, derse ilk başladığında dedim ki mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir. <laughs> evet. Özür ama neyse. Enthusiastic, illegal, clever, exactly the same, carry on. Ah, uh, here for koyayım, sıkamadım, vurdum gelmedi. <laughs> Oyun oynuyor. Arkadaşlar, nerede yaşıyorsunuz acaba? Kim sizden bu kadar rahat konuşan? <laughs> Bir özrak ettim diyor da çocuk amına koyayım B rush diyor <gülüyor> Allah Allah. <gülüyor> Bir tane daha geliyor. mikrofon Niye lan mi? sana ne ip bak <laughs> Hocam galiba oyunda mikrofonu kapat Hocam mikrofonu <laughs> kapat mikrofonu kapat Hocam mik mikrofonu kapat Evet bir mikrofonu kapatın evet arkadaşınıza uyarın arkadaşlar Herkes mikrofonu kapatın da ortaya çık Bir daha aç Alo CSC. Kardeşim mikrofonu kapat Numarası varsa Whatsapp'tan yazabilirsiniz Kapınlar da var, kapının orada. <laughs> Hocam bence herkes <laughs> sohbeti kapatsın belli olsun kim oldu oradan atabilirsiniz. Ama şu an evet. e, bu yayınımız kayıt esnasında aynı zamanda bu yayını şu an kat e, belli sebeplerden <gülüyor> <gülüyor> katılan evet katılamayan varsa sonrasında <laughs> izleyebilmek adına bu yayın şu anda kayıtta ben bunu durdururum. Diğerleri de orada nasıl yalakalık yapıyor ha. <laughs> Başka bir kayıt oluşturmam gerekecek. Kendisi bizi duymuyor galiba şu anda öyle mi? Farkında değil. Ha. Evet. Hocam, Nasıl elinde... gördü ben kendimi görmüyorum amına koyayım. <laughs> sen lütfen <laughs> o mikrofonu kapatın ya. Ya kardeşim Nasıl mikrofonu kapatır mısın? Kardeşim mikrofonu kapatsana. Bak evet, sanki duyuyor bunu kıyma hala mikrofonu kapatsın. Böyle <laughs> olmaz ya. Bo. No, böyle ya olmaz ya hocam bu ne terbiyesiz. Demek biz... istemiyorsan git o zaman yani. Allah Allah. Anda... Girme. O program kendi program kendini otomatik başlatıyor hocam. Ondan dolayı açık unutmuş arkadaşlar. evet muhtemelen açık unuttu ama olmaz. Bir bakın bir kere daha rahatsızlık yaşarsak hepimiz e, toplantıdan çıkarız ve kendisi belli olur zaten kim oldu. Onu da yani. evet. yazmış oluruz. Aynen öyle. Baştan mı başlamamız gerekiyor? Ya bu çok iyi ya, bu çok iyi ya. Anaday. Osmana <laughs> Tai? Presente. Presente. Rengim Lal? <laughs> Presente. Ananı bunu köydüzü. Sivas'ta köyde ama. <laughs> <laughs> ya siktir ya. Bu, <laughs> bu derstekinin yanındaki arkadaşı falan mı bu <laughs> Rengim Lal. <laughs> Prezente. <laughs> Anan anladınız. Prezente. <laughs> evet, Anan bunun köylüsü. Sivas'ta köyde ama. Cari. Çarşı. <laughs> hocam, you know Turkish, right? Oh, oh my ah, God, okay, man, you know Turkish, right? <laughs> okay, hocam. Maalesef. Nice to know that. Oh. Ah. <laughs> <laughs> en güzel kaçı da de bu diyor. <laughs> Tarih. Oğlum dur yanlış bir şey olmasın lan burada. Dur bekle ben burayı götüm yemedi. Yabancıysa götüm yemedi. Ne var orada? O iki kapatmışım. Bok bir şey yok. Kucaklamış amına koyayım. Memesini öpüyor ya. Nasıl bir şey yok? Tuvalette falan değil oğlum. Kucaklamış. Adam süt emiyor. Süt. Bir şey yok. Evet anne ağulu. Avana ağulu. Rengim lal. Presente. Avana ağulu. Evet anne ağulu çözdüm. Sivas'ta köyde amede. <laughs> of. Ceren. <Carim>. Çok... <laughs> Link ya ne linki ya? Abi ne meme me meraklısınız milletle dalga geçiyoruz. Diyoruz ki adamlar tokekledi, bokekledi, kadın görünce dil çıkartıyor. Link link diyorsunuz ya. Allah Allah. Al link. Oğlum bunu atmak da yasak mı acaba? İnanılmazsınız ya. Valla yani. Merak ettik. <laughs> oğlum bir şey yok. 160 p'de herif online derste. Bunlar bu arada öğrenci değil bunlar. Kim oğlum bunlar? Bunlar kocaman adamlar ya. Oğlum bu ders falan değil. Bu hocaların toplantısı falan mı? ne bu? Kardeşim yaz 2020 online ders kazaları küfürleri yaz sondaki sahne işte. Toplan politikacı mı onlar? <laughs> Lan politikacıya bak be. Yemin ediyorum siyaset yaptı orada bak görüyorum şu an. Üretim yaptı üretim. Süt fabrikası açtı amına koyayım memlekete. Hey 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 prezente.